Özledik. Seni özledik. Başbuğum, Türkeşim, seni özledik. Sen yokken bu vatanda üç beş çapulcu türedi. Hangi dil olduğunu bilmediğim dilleri devletin televizyonunda yayınlar oldular. Bir çaputu bayrak edindiler. Vatanı bölmek istediler. Seni özledik başbuğum. Seni özledik. Gel başbuğum, bunlardan bir bir hesabını sor. Gel başbuğum, bu köpekler neye uğradıklarını şaşırsınlar başbuğum. Devletimizi bölmek istiyorlar. Sınırlarımızı, vatanımızı, bayrağımızı indirip yerine çaput asmak istiyorlar. Dilimizi değiştirmek istiyorlar. Vatanı, vatanı satmak istiyorlar başbuğum. Gel başbuğum, seni görünce bunlar altlarına nasıl işerler. Gel başbuğum, gel. Senin yokluğunda üç beş çapulcu türedi bu ülkede. Çaputu bayrak edindiler. Hangi dil olduğunu bilmediğim dilleri devlet televizyonunda yayınlar ettiler. Hani başbuğum kan dökecektik. Hani hesap sorulacaktı. Gel başbuğum, hesap sorulsun. Ordun hazır, vatan hazır, gençlik hazır. Bu bayrak dinmez, bu ezan dinmez, bu bayrak inmez diyen milyonlarca ülkücü evladın hazır başbuğum, hazır başbuğum, hazır. Yeniden düzen kurulacak. Yeniden bu millet var olacak. Yeniden Türklük ile gurur duyulacak. Sen ne edersen et, sen hangi türküyü yakarsan yak, başımızdakiler, sizler değişecek. Bu kervan böyle gitmeyecek. Bu düzen değişecek. Kahpe düzenin yiğit evlatları, ülkü ocaklı gençler gelecek.